Evet arkadaşlar, bugün mikrofonum olmadan yapacağım. Ama herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün yeni bir erkek geliyor. Adı Efe Emir mi?
Emir Efe.
Emir Efe Erdoğan.
Normalde adını Ömer Efe koyacaktık.
Ama Emir Efe daha çok yakıştı. Bunlar birbirini sevecekler işte. Videoda görürsünüz artık.
Sevmeyeceklerdi.
Ya bilmiyorum işte, sevmeyecekler falan falan.
Selam selam.
<laughs> Evet işte videoda göreceksiniz. Arkadaş olarak birbirini sevecekler. Erkek olacaklar. Erkek olacak tabi. Şuradan ay. Tamam. Böyle düşecekler falan. Bunu da ışınlatayım buradan. Böyle. Şu an arkadaşımınkini yapıyorum. Şu an arkadaşımınkini yapıyorum.
Yapmak ister misin?
Ne alaka? Nasıl?
Yani vallahi ben ne yap diyeceğim ama ben bir tık ayarsız yatıyorum küçümen şu kadarcık ayak.
Sen bir de beni düşün kanka. Şöyle.
Sen, sana orta oda. Kanka sabah şöyle kalktım. Sen ne diyorsun?
<laughs> Kanka benim için uyar da annem bilmiyorum.
Kanka ben ben sanırım
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımınkini erkeğe çeviriyorum. Bakın arkadaşlar, böyle arkadaşımınkini. Emir Efe Erdoğan böyle.
ay su içecektim.
Arkadaşım su içecek. <laughs> Bunlar bu arada kardeş olacaklar. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar ee, kıyafetini değiştireceğim. Sessiz olun. Şöyle. Bırakalım bunu.
Ciddiyim bu arada, şaka yapmıyorum.
Tamam.
Vallahi beraber yatalım diye. <laughs>
Hadi bay bay, çıktım ben. Evet arkadaşlar.
Erkek mi?
Bunlar kardeş olacaklar. Kardeşi bu okula yazılacak.
Aa evet, kardeş olsunlar.
O benim abim olacak yani, öyle gibi düşünün. Benim dolabım arkadaşlar bu arada bura. Kardeşiminki de bura. Benimki bura. Kitabımı alayım.
Bekle.
Beraber giriyoruz, tamam mı? Bir dakika arkadaşlar. Buradan çıkayım. Şuradan da çıkayım. Işınlan diyeyim. Işınlan diyeyim. Evet arkadaşlar. Yaptım. Evine girecek, uyuyacak.
Uyur gezer falan olmuyor değil mi? Ha?
Onu biliyor mu? Onu bilemiyorum.
Yuh.
<laughs> Bilemiyorum onu. Evet arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşım bunu pijama halinde yapacak.
Gece kadar uyumayabiliriz. Modun hangisi oynayarak?
E, bunun erkek için olduğuna emin miyiz?
Şey. Erkek belki gökkuşağı seviyor kardeşim.
Bu arada belki bugün bizde kalacak.
Aa, erkek odası da yapacağım.
Tele hayır hayır. Sen bugün bizde kal. Ee, bir dakika. Bundan bir şey olmaz bence ya bu yataktan. Hı? Erkekler de genelde tavşanı seviyor.
Yok yok, ben yapıyorum.
Ya kanka hiç uğraşma.
Kanka zaten üç dört eşya koyacağım, bırakacağım. Ne be?
Hatta şurada da kalabilirsin. Yani ben burada kalırım.
Ben sizde kalabilir miyim bugün kanki?
Olur, kalabilirsin. Yerim var.
Ya ben şimdi eve yeni taşındım ya, benim odam yok. Senin odan var.
Evet, ikili yatağım var. Gelebilirsin.
Üstte yatabilir miyim reis?
Dikkat et ama.
Tamam reis, sakin.
Ben seni kapıda bekliyorum.
Kanka hemen evimiz yanında zaten, kapıdayım ben de. Şimdi geldim evine.
Heh, geldi herhalde, bakayım şuna.
Bin dan don. Eve girdim.
Ha, girdin mi?
Benim oda bura mı kanka?
Hayır gel. Kardeşim diyeceksin. Senin odan bura. Kapın da var.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Burada yatacağım.
Raza'da yatsam.
Ha doğru Ranza, doğru gel.
Tamam.
Sen rahatsızlık verirsen ben burada da yatabilirim.
Ben üstte yatacağım.
Tamam yat.
Çünkü büyüklere
Pijamanla yat, pijamanla yat, pijamanla yat.
bu pijamam zaten üstü zekasız, I Q'suz kardeşim.
Sen I Q'suz. Bey, Allah, sana, Allah bize beyin verirken sana şemsiye mi vermiş? Ya da futbol topu mu vermiş?
Sana da voleybol topu vermiş kanka, kafandaki ne?
Evet çünkü ben voleybol oynuyorum. O sonu.
Ben de futbol oynuyorum.
Anne! Biz yatıyoruz.
Niye? Tamam çocuklar.
Bir dakika şurada oynayacağım.
Ya kapa şunu, ultra zekalı ya.
Gel. Hadi gel.
Hadi ben de geleyim bari.
Ha ha kötü dans ediyor.
Sen çok mu güzel ediyorsun?
Evet.
Velet.
Sensin velet.
Sensin o. Oh, tuvaletini şimdi bok gibi kokutmazsam adım Yağmur değil.
Seni çekemem ben.
Ay adım Efe değil. Adım Emir Efe değil kanka.
Kanka demeyeceksin, kardeşim diyeceksin. Anla artık şu.
Tamam kanka.
Öküz. Neredesin? Neredesin lan? Ne? Tuvalet nerede lan? Tuvalet nerede? La tuvalet nerede?
Odada.
Ha o da doğru. Tövbe bismillah.
Ya çık bir mal ya.
Aa, aa! Boy yapacağım.
Ya ağzının leş gibi. Bir çık, ben gireceğim oraya.
Ya çıplığım. Ya çık.
Ya ultra zekalı kardeşiz zaten. Neyin şeyini yapıyorsun?
Erkeksin ama sen.
Sen de kızsın.
Çok farkı var.
Ya çok
Çok sıcak. Anne.
çok.
Musluğu sıcak. Ay musluğu kapat. Çok soğuk. Çok soğuk.
Tamam tamam sus. Sus. Sus.
Emre yardım et.
Sus. Sus.
Çok soğuk.
Ya öf. Sen tuvaletini bok gibi.
Girme ya da girme girme çıplığım girme girme çıplığım.
Geliyorum. Selamun aleyküm.
Al. Çok mu meraklısın?
Ay geri zekalı.
Al.
<laughs>
Al çok mu meraklısın? Al. Yürü git şimdi.
Sen benim boklu kokuma mı çok meraklısın şapşik.
Bir daha bana şapşik dersen.
Şapşik. Yiyorsa kova. Aa senin bu palonu öldüreyim mi?
Ben de seni öldüreyim mi?
Sen beni zaten hep öldürdün.
Lan. Nerede?
Tabuttayım.
Hı.
<laughs> S G.
Ben tabutta yatacağım. Umurumda değilsin.
Benim zaten şey seni büyüyünce sensin ama geri.
Vampir.
<laughs> Ya senin yapacağın eve ben.
Gel buraya. Gel.
Kapıyı çıkmıştım ya. Ya bir git gözünü seveyim ya.
Aa, sıkıştım. Abi. Hı.
Ya cidden ev o kadar tipsiz olmuş ki. Ya abi.
Ben seni çekemem vallahi, uyuyorum.
İçeri gir ya. Ben şimdi gitmesin. Oğlum bağırsağınla mı uyuyorsun ya?
Bağırsam olduğu için bağırsamla uyuyorum.
Sen hangi zeka? Bak şimdi ne yapıyorum.
<gasps> Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Abi senin
Bip.
çat çat çat.
Mama manitax bebeğe onları kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Modun düzelecek. Direksiyonu kırarım nefesim bununla tükenecek. Ya abi bir çıkın ya. Rüyasında beni arıyormuş güç. Abi sen manifest edemiyorsun.
Hayır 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 hayır.
Rüyası.
Uyu sen de direkt.
Nerede bu mal? Nerede bu? Bana kötü odayı verdi. La sen hangi üstün zekasız I Q'suz velet?
Orada manifest dinlerken iyi ama.
Ne var dinleyemez miyim abi?
Dinleyemezsin, uyuyoruz.
Vay be ben de horon tepiyorsun sandım.
Ben burada uyuyacağım. Git.
Defne gel şuraya. Öldürtme. Ya çadırda ben uyuyacağım.
Git. Gözüm görmesin seni.
Abinle düzgün konuş lan.
Lan deme lan.
Babam kızar lan. Ya çiçek havada duruyor.
Sen hangi zekan?
Sen nasıl düzenledin bu evi ya?
O benim bal, bal tatlı böceğim o.
Sana benziyor. Sen de böcek ol.
Sen hamam böceksin.
Sen de sultan böcek.
Boklu böcek, sıçan böcek. <laughs> Kudur. Benim fotoğraflarım var burada. <laughs>
Sen bu kadar tipli değilsin ama. Oradakiler tipli. Sen tipsizin de önde gidinsin ya.
Sen sanki çok yakın, yakışıklısın.
Ya öp bir sus hadi uyu zıbar ya.
Yakışıksız. Suratsız. Kapat. Yürü git.
Ya Ece!
Sen hangi sevgi sevgilisi anne?
Ya sevgilim değil gerizekalı.
O zaman niye Ece diyorsun? Kudur. Kudur çatla kudur.
Belki de Ece benim favori arkadaşım.
Ne dedin?
Ece kim abi?
Ece kim lan?
Tanımazsın reis, senin gibi I Q'suz değil.
Aynı sınıftayız.
Ya üstün zekasız I Q'suz Ece sandım belki de adını senin.
Ne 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 ne? Sevgili anne.
Ne? Ya sevgilim değil, I Q'suz velet gerizekalı kardeşim benim. Niye sevgilim olsun benim? Daha beşe gidiyorum.
Olabilir. <laughs> An
Kirpiksiz ya. Bak ben kaşıma ne yaptırdım. Git anneme söyle çünkü babam parasını verdi zaten. An.
anne.
Git anneme söyle. Ben de senin sevgilinin Murat olduğunu bak şimdi nasıl söylüyorum. Anne kızı sevgili yapmış, adı da Murat.
Bu da sevgili yapmış.
Ne?
Adı da Ece.
Kanka ben burada kaldım. Kanka ben burada kaldım.
Gel.
Kanka ben burada kaldım.
Gel. Heh, gel. Bu da Ece yapmış.
Kanka ben yine... <laughs>
Gel. Abi gel şuraya. Aa. <laughs>
Eee ne olacak? Eee şey şu kadarcık I Q'suzuz.
<laughs> Bir dakika.
Ya senin ben.
Tamam. Geri. Aa.
Ya I Q'suz kardeşim ya.
Ee, nasıl yapacağız? Geri gir. Aa koltuğa otur.
Gelemiyorum.
Aa. Aa. Koltuğa oturdum. Aa.
İkimiz de soğuduk.
Aa sen çıktın.
Çünkü evi düzenledim.
Kanka beni e, geri al.
<laughs> Ne oldu lan sana?
Eğer çıkarsam. Abi.
Zıkkım.
Abi.
Nasıl başardın lan oraya giymeyi?
Bücür boyumla girdim.
<laughs> Sen bir mal bücürsün.
Geride çıkamadım. Tamam indir.
Bunu olmayan beynine sok. Hadi gel zıplama oyunu oynayalım.
Ben senin gibi mal şeyleri beynime sokmuyorum.
Ben de seni beynime sokmayacağım yakında. Ece, ay pardon. Aklıma Gül tanem geldi.
Kim acaba?
Sen değilsin, o kesin benim biricik annem.
Neyse.
Aa, I Q'suz annemizin adı Ece. Aa, I Q'suz annemizin adı Ece. Gel kurtar beni. Mal kurtar beni, kaldım ben burada. Ya sen, aa, bizim hiç kafamız çalışmadı.
Geri çık. Ha, ne oldu?
Her şey şey.
Onu az önce ben de denedim ya.
Ben de kaldım, yardım et.
Gel.
Zıkkım olası koltuğunu çek şuradan bir ya.
Sana attım isteği.
Gelmedi. Hah geldi.
Ben senin o vampirli ellerine ayak sürmem.
Hadi artık uyu harbiden abi. Geç kalacağım.
Saat kaç lan? Oha, üçü beş geçiyor. üçü otuz bir geçene kadar uyumayacağım. İçerisi tam şampiyonlar Ligi.
Sabah olur. Giyinme odasına gideyim. Öküz abicim benim.
Günaydın.
Giyinme odasına gelme. Giyiniyorum.
Tamam. Çık önce ben giyineceğim I Q'suz.
Senin üstün giyinik zaten.
Ne gün giy. He pardon.
Çıplığım gelme çıplığım.
Merhaba. <laughs> İçeri girerken.
Gel çok meraklısın gel gel al.
Tamam tamam.
Götümü gör Allah Allah.
<laughs>
Ha şurada gizli yer var. Gir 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 gir.
I Q'suz buradan gireceksin.
Lan <laughs> nasıl sığdın lan oraya?
Bir yandan.
Ha tamam.
Ya Allah'ım, ıy, bok gibi kokuttun o götünde ya. Ya bu kapıyı sen neden ya? Sen direkt ev düzenleme bence aslında.
Çok havalı
Oğlum kardeş. Çok havalı, çok havasız olmuşsun.
olmasın. <laughs>
Çok dar kıyafetlerim var.
En azından havalı olmaya çalışıyorum.
Ya sus bir ya öf. I Q'suz kardeş.
Araba geliyor. Ay düştüm. Neyse.
Bence çıktık biz. Okula kim ilk giderse o ona ışınlanır.
<laughs> Koşmam lazım. Ee, gitmem lazım. Asansöre binmeyeceğim, istemiyorum.
Bana ışınlan.
Yok.
Ya okulda olunca aynı diğerde olamıyoruz. Merhaba I Q'suz, yine mi sendeyiz?
Oo karnım. Karnım çok ağrıyor.
Ya bir git gel ya.
Ah sağ ol. Bir iyilik, iyilik yaradı en azından.
Bir de sağ ol diyor.
Sınıf orada değil.
Ben sınıfa mı götürüyorum seni? I Q'suz geç şuraya.
Aa, eksi arıyor. Efendim Hilal. Hayır. Gelemem, benim bu I Q'suz kardeşim Defne yine bir şeylere sokuldu yine. Matematikten kırk beş almış. Annem eve gidince öldürecek.
Sen I Q'suz mal.
Ya bir sus ya. Annem eve gidince onu öldürecek. Eksim, hadi bay bay.
Nerede o beyinsiz I Q'suz?
Ya ben de düzgün konuş çocuk. Bu arada ben senden daha büyüğüm. Sen doğmuşsun dokuzu üç geç. Sen doğmuşsun sekiz. Sen yedi buçukta doğmuşsun. yedi otuz ikide doğmuşsun. Ben yedi otuz üçte doğmuşum.
Abi tut beni sırtında taşı.
Çok beklersin.
Aa.
Ama çok istiyorsan gel motorumda taşıyayım.
Tamam. Oy.
<laughs>
Oy oy. Binemiyorum abi. Abi. Abi binemiyorum. Aha. Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim.
Aa, kanka ben geri gidemiyorum. Burada kaldım.
Göz.
Ya gözü... Ah. Defne? Defne. Defne. Defne, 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 Defne. Defne, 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 Defne. Defne, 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 Defne.
Ve arkadaşlar burada video bitiyor.
Evet.
Herkes görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Part yedi için görüşürüz.
Unutmayın, bye. Bye.